Geçtiğimiz ay Gazete Duvar'da çok özel bir araştırmacı gazetecilik işi yayınlandı. Üç yazı halinde yayınlanan bu seri, medyaya akıtılan kamu kaynaklarını inceliyordu. Kenan Şener'in veri uzmanı Okan Özmen ve Hasan Basri Akdemir'le yaptığı araştırmayla kamu kaynaklarının medyaya nasıl saçıldığı verilerle ortaya konulmuş oldu. Biz de bu veri gazeteciliği işinin arka planını öğrenmek için Kenan Şener'e ulaştık.
Uzun süredir Ankara'da gazeteci, muhabirlik, editörlük, haber müdürlüğü yaptım. Bu süre içerisinde bütün gazeteleri hemen hemen her sabah mutlaka zaten okuyoruz. Okurken reklamlar giderek dikkatimi çekmeye başlamıştı. Birkaç arkadaşımın da katkısıyla bir ikisi uluslararası olmak üzere bazı medya takip şirketlerinin reklam verilerini derleyip reklam verene ve yayın sahiplerine, yayın kuruluşlarına raporladığı bazı çalışmalara erişme şansım oldu. Örneğin bir şampuan üreticisi hangi kanalda daha çok reklam yayınladığı zaman satışının ne kadar arttığına ilişkin bir raporlama ister kendi çalışanlarından ve bundan sonraki reklam dağıtım eğilimi de buna göre belirlenir. Birinci sayfası son günlerde hoşuma gidiyor, ben bu gazeteye reklam vereyim demezler şüphesiz. En çok okunan, en çok satan, en çok izleyiciye ulaşan, en çok tüketiciye hitap edebilecekleri mecralara reklam vermeyi tercih ederler. Tabii bu rasyonel düzeyde böyle. Ama fiilen böyle mi? İşte Türkiye'de biraz onu araştırmaya çalıştım. On binlerce satırlık Excel dosyaların içerisinden veri uzmanı Okan Özmen arkadaşım, yine bir gazeteci dostum Hasan Basri Akdemir'in adını anayım. İlk çalışmaları yürüten oydu. Onun çalışmalarını, onun katkısıyla biraz genişletmiş oldum. 1960 darbesinden sonra ortaya çıkan basın ilan kurumunun aslında temel nedeni tüm basın yayın kuruluşları, yani iktidar desteklesin desteklemesin, objektif kriterlerle adil olarak resmi ilan dağıtılmasını önceliyordu. Çünkü 1960'a giden süreçte Demokrat Parti'nin iktidar olduğu dönemde gazeteci büyüğümüz Yusuf Kanlı'nın hatırlatmasıyla söylüyorum. Demokrat Parti'nin iktidarın özellikle son yıllarında iktidarı destekleyen yayın organlarının kamudan hiç adil olmayan şekilde destek alması, aşırı düzeyde destek alması sonucunda doğan bir eşitsizlik vardı ve Demokrat Parti iktidarını ortadan kaldıran yeni kurucu iktidar da basın ilan kurumunun bu uygulamasıyla, yani adil kriterlere, objektif kriterlere dayanan resmi ilan dağıtma uygulamasıyla Türkiye'de basının ve yayıncılık dünyasının gelişmesini hedeflemişti. Tüm dünyanın medya ekonomisinin en önemli parçası şüphesiz reklamlar. Çünkü basın yayın kuruluşları reklam almadan ayakta neredeyse kalamazlar. Bizim yayınladığımız şey vergilerimizle oluşmuş kamu bütçesini, tek sesli yayıncılığı besleyip beslemediğini teknik olarak, sezgisel değil teknik olarak kanıtlamaktı. On binlerce satır, belki 80 bin satıra varabilir, belki daha fazla Excel dosyalarımız vardı. Yine aynı şekilde bir yazılım üzerinden bazı reklamların kullanım süresini ölçmemiz gerekiyordu. Bazılarına tek tek gitmemiz gerekiyordu.
Şüphe uyandıran bazı gazete ya da televizyonların reklamlarını özel olarak tek tek yazılım üzerinden girerek kontrol etmemiz gerekti. İktidar medyasına akan kamu kaynağı yazı dizisinin ilk bölümünde gazetelerde kamu bankalarının ne kadar yayınlandığını ilk yazıda tespit edip ortaya koyduk. İktidarı destekleyen tüm gazetelere, başta Turkuaz Grubu gazetelerine kamu bankalarının oluk oluk reklam akıttığını tespit etmiş olduk. Buna karşılık onlardan daha fazla okunan ya da daha fazla tartışılan pek çok gazeteye de yine kamu bankalarının sıfır sütun santim, yani hiç reklam vermediğini tespit ettik, ortaya koyduk. Basın İlan Kurumu'nun reklam dağıtma sıralamasıyla Halk Bankası'nın reklam dağıtma sıralamasının aynı olması gerekir. Bu iki nedenle böyle gerekir. Bu paralar hem Halkbank'ın dağıttığı paralar hem de Basın İlan Kurumu'nun dağıttığı paralar bizim vergilerimizdir. Bu nedenle ikisinin de eşit kriterlerle, aynı kriterlerle dağıtılması. Bu birinci neden. İkinci neden, Basın İlan Kurumu temel olarak tiraj verilerini esas aldığı için daha fazla insana, daha fazla tüketiciye, daha fazla müşteriye ulaşmak isteyen, ulaşması gereken kamu bankalarının da doğal olarak tiraj verilerini dikkate alması gerekir. Özel bankaların ya da özel şirketlerin reklam vermeyi tercih etmediği, izlenirliği düşük olduğu için reklam vermeyi tercih etmediği Turkuaz televizyonlarının Türk Telekom, Turkcell, TOKİ, Bellona, İstikbal, Mondi, Halkbank, Türk Hava Yolları, Ziraat Bankası ve Vakıfbank gibi dev reklam verenlerce ayakta tutulduğunu görüyoruz. 3 kamu bankasından 128 bin saniyeden fazla devasa reklam almış A-News. 3 kamu bankası. Peki özel bankalardan reklam almış mı? Hayır. Kanalın 2020'de aldığı bütün reklamlar 246.620 saniye. 250 bin saniye diyelim. Tüm reklamları, yıl boyunca aldığı tüm reklam verenlerden aldığı reklam. Peki kamu idaresinde olmayan ne kadar reklam almış? 250 bin saniyeden söz ediyorum. 250 bin saniyeden sadece 686 saniyesi kamu idaresinde olmayan bir kuruluştan almış. Günde 2,5 saniye falan eder. 2 saniye. Yani bu inanılmaz bir sonuç. Bu şöyle bir sonuç. Bu bize şunu gösteriyor. A-News kanalını ayakta tutan şey bizim vergilerimiz. Ya da kendi sermayedarının aktardığı paralar, bilmiyorum. Reklam üzerinden konuşacak olursak A-News'in vergilerimizden başka geliri yok. Tirajda ikinci sırada olmasına rağmen Sözcü gazetesine kamu bankaları 0 santim reklam vermiş. Kamu bankaları reklam verirken kriterlerinin tiraj olmadığını, siyasi saikler olduğunu, hükümet ve iktidarla ilişkileri olduğunu net olarak kanıtlayan somut bir veridir.
Tartışmasız. 2019 ve 2018 verilerine baktığımda Aydınlık Gazetesi henüz yeni yeni kamu bankalarından reklam almaya başlamış ve Aydınlık Gazetesi yönetiminde biliyorsunuz Vatan Partisi lideri Doğu Perinçek'in Cumhur İttifakı'na verdiği destekle, bu desteğin somutlaşmasıyla onun televizyonunun ve gazetesinin, yani ulusal kanalın ve Aydınlık'ın kamu kaynaklarından çok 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 daha fazla reklam almaya başladığını, hatta pek çok haber kanalını geride bırakmaya başladığını görüyoruz. Türkgün ve Bengü Türk, yani Milliyetçi Hareket Partisi'nin yayın organı olarak bilinen bu gazete ve televizyon biraz öne çıktılar. Neden? Çünkü sütun santim verisine baktığımızda kamu bankalarından <laughs> en çok reklamı onlar almışlar. Yani kamu bankalarının en fazla sütun santim reklam verdiği gazetenin Türkgün olması, en fazla saniye reklam verdiği televizyonun da Bengü Türk olması çok çarpıcı bir sonuç. Peki kamu bankaları tiraj verilerini mi dikkate almış? Hayır. Televizyonlarda reyting verilerini mi dikkate almış? Hayır. Dergilerde satış verilerini mi dikkate almış? Hayır. Kamu bankaları neyi dikkate almış reklam dağıtırken? Bu yazılar bunu kanıtlıyor. Bunlar sonucunda aslında bu kamu bankası reklamlarının hepimizin bildiği ama bir şekilde ispat edemediği bazı aracı ajanslar üzerinden bu tür yayın organlarına akıtıldığını ve aslan paylarından birinde bu ajansların aldığını öne süren, iddia eden ya da belgelemeye çalışan çok sayıda kişiyle görüştüm. Dolayısıyla bu aracı ajanslar meselesi nedir? Buna bir bakmak istedim. Daha önce aracı ajanslarla muhatap olmuş ama bugün devlette görevi olmayan, emekli olmuş Abdullah Güzeldülger'i buldum ve onunla irtibat kurdum. O da bu aracı ajanslar konusundaki iddiaları doğruladı ve yaşadığı bazı örnekleri aktardı. Örneğin bir kamu bankasının 100 bin lira bedelli bir reklam için 3 milyon lira talep ettiği gibi, böyle kamu bankasından bu reklamı alabilmek için aracı ajansın böyle bir talepte bulunduğuna ilişkin kendi deneyimlerini aktardı. Yazıdan okunabilir, rakamları karıştırıyor olmaktan korkarım. Yazıda görülebilir. Yani bu şunu gösteriyor bize. Yani kamu bankasının dağıtacağı 10 milyon liralık reklam bedelinin neredeyse %80'inin aracılar üzerinden geçerken ya aracılarda kaldı, ya bir şekilde kayboldu, ya da geriye dönük olarak kamu bankasına belgelenmediği söz konusu. Aslında bu düzen şöyle işliyor. Normal şartlar altında medya planlamacısı da verse televizyonda yayınlanan reklamın kopyası bir CD olarak ve işte yayın planına ilişkin dokümanla birlikte imzalı, mühürlü olarak bankaya gönderilmesi gerekir. Bankanın reklam sorumlusunun da bunu arşivlemesi gerekir. Yani ben 10 milyon liralık reklam verdim. İşte bu da karşılığı yayınlanması. Son 10 yıldır bunların belgelenmediği yönünde çok ciddi iddialar var. Bir A4 kağıdının üzerine imza atıp şu kadar reklamınız yayınlanmıştır, bilgilerinize sunarız diye yazıp gönderen bazı televizyon kanalları olduğu yönünde ciddi iddialar var. Altını çiziyorum, bunlar iddialar. Ama biraz daha vakit bulabilirsem kanıtlayacağımız iddialar.
Kenan Şener'e bizlere ayırdığı zaman için teşekkür ederiz. Kendisi Gazeteciler Cemiyeti'nde basın özgürlüğü ihlalleri ve işsiz gazeteciler hakkında çalışmalarına devam ediyor. Araştırmalarını Twitter'dan takip edebilirsiniz. Frakt Podcast serisinin ilk bölümüyle karşınızdaydık. Bu seride görünenle yetinmeyen ve fraktalın derinine inmeye cesaret eden araştırmacıları sizlerle buluşturacağız. Bir sonraki sohbette görüşmek üzere.